Evet arkadaşlar, herkese merhaba, herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda Bitcoin'e ve birkaç altcoin'e değineceğiz arkadaşlar. Ne olabilir, ne bitebilir senaryoları değerlendirelim. Öncelikle uyarımızı yapalım. Kanalımızdaki videolar ve paylaşımlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar şöyle buradaki tabloya bakacak olursak bu son düzeltmeden sonra genelde arkadaşlar bu hareket yapılıyor. Burada bir çanak şeklinde bir oluşum geliyor ve bir iki sefer burada aşağı yönlü bir iğneleme yapılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında yataya bağlama, yataya bağladıktan sonra da arkadaşlar buradan sonra yukarı yönlü bir kırılım ki bu kırılımın gelmesi için arkadaşlar 44.000 seviyelerinin bu alanın geçilmesi gerekiyor ki yukarı yönlü bir hareket alanı görebilelim arkadaşlar. Bunu daha önce yapmış mı? Şöyle geçmişe dönük bir bakalım. Bakın burada da yapmış arkadaşlar. Sert düşüş, iğneleme, yataya bağlıyor, yükseliyor. Buradaki direnç seviyesini kıramadıktan sonra arkadaşlar, kıramayınca şöyle bakabiliriz. Bakın burada da tam direnç seviyesine geliyor, iğnelemesini yapıyor. İki kere test ettikten sonra kıramayınca geri çekiliyor arkadaşlar. Şöyle şu alana bakalım. Bakın burada da aynısını yapmış. Sert düşüş, 3-4 sefer iğnelemesini yapıyor arkadaşlar. Daha sonra bu alandaki kırılımdan sonra bu destek alanının direnç olarak kırılımından sonra yukarı yönlü bir hareket. Buradaki direnç alanını da tekrar, bakın buradaki direnç alanını da tekrar test ederek arkadaşlar yataya bağlıyor. Şu anki yataya bağladığı alan gibi günümüzde şu an bulunduğumuz. Burada da yataya bağladıktan sonra arkadaşlar sert bir mumla, hacimli bir mumla kırılım ve yukarı yönlü bir hareket alanı doğuruyor arkadaşlar. Buradaki hareketin aynısını şu an burada yapıyor. Burada bir süre daha yataya bağlayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Burada şu an yapması gereken hareket yataya bağladıktan sonra yukarı yönlü bir kırılım ki 44.000 seviyesinin üzerinde bir kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hareketlenme görmemiz gerekiyor. Şimdi telefondaki analiz videolarında arkadaşlar, TikTok'taki canlı yayınlarımızda da belirtmiştik. Bir Fibo seviyemiz vardı. <clears throat> Ve bu seviyenin geçilmesi gerektiğinden ve kolay kolay geçilemeyeceğinden de bahsetmiştik arkadaşlar. Neresiydi burası? Hemen bakalım. Bakın şöyle yakınlaştırdığım zaman Fibo 0.65 ve 618 aralığının ne kadar büyük bir destek ve direnç olarak çalıştığını bu alandan görebiliriz arkadaşlar. Şimdi 786 seviyesinde destek konumunda çalışmış. Daha sonra Bir seviyesinde iğneleme. Burada arkadaşlar 0.786 tekrar kırılıyor, yataya bağlıyor. Şu anki yapması gereken hareket arkadaşlar 40.688 dolar üzeri kalıcılıkta 45.595 46.750 dolar seviyelerinin test edilmesi olacaktır arkadaşlar. Buradan yukarı yönlü bir hareket beklenebilir arkadaşlar. 40.688 üzerinde kaldığımız sürece 45.595 ve 46.750 dolar seviyeleri bizim için potansiyel hedeftir arkadaşlar. Bu seviyenin bir seferde geçilmesi zor arkadaşlar. Bunu net söyleyebilirim. Buraya geldiği zaman, ulaştığı zaman yapacağı hareket büyük ihtimalle arkadaşlar buraya dokunacak, geri çekilecek, yukarı dokunacak, geri çekilecek. Sürekli ya test edecek ya da buradan bir red deyip arkadaşlar tekrar 786 seviyesini, 40.688 dolar seviyesini test edecektir. Burası geçilmesi için sağlam, hacimli bir mumla arkadaşlar kırılması gerekiyor. Bakın burayı birçok kez daha önce test etti, defalarca test etti, kıramadı ve hacimli bir mumla tek seferde kırarak aşağı yönlü hareket alanı doğurmuş oldu. Bakın burada da hacimli bir mum geliyor. Yalnız tam noktasal bir biçimde arkadaşlar buradan tepki alıyor. Yukarı yönlü gidiyor. Tekrar geçmişe bakacak olursak bakın hep iğne atıyor bu seviyelere. Bu seviyeler çok güzel bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Üstteki 618 seviyemizde şu an için güzel çalışmış durumda. Aşağı yönlü harekette ne olabilir peki? Şimdi yukarı yönlü 40.688 üzerinde kalıcılıkta arkadaşlar. 45.595 ve 46.750 seviyesine cebe koyduk. Buraya doğru bir hareket gelebilir. Peki 40.688 altında bir hareketlenme olursa, kapanış olursa ne olur? O zaman arkadaşlar takip edeceğimiz alan burası 39.000 seviyesi. 39.000 seviyesi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 sefer test edilmiş, direnç olarak çalışmış bir seviye arkadaşlar. İlk etapta burada 40.688 dolar altındaki kapanışta ilk etapta 39.000 dolar seviyesi test edilecektir arkadaşlar. Ondan sonra ne yapabilir? Hangi seviyeyi test edebilir? Buradaki trendi test edebilir arkadaşlar. Burayı da takip edeceğiz. Buradaki trend de bu şekilde. Burada iki sefer arkadaşlar fake atmışlardı bize. Birincisi burada. İkincisi de şuradaki harekette Telegram kanalında fake bir kırılım olabilir. Panik yapmayın, aşağı yönlü gitmeyebilir. Bekleyin, kapanışları bekleyin diye arkadaşları uyarmıştık. 34.000, 36.400 seviyesinde de arkadaşlar tutunduğunu gördük. Şimdi tekrar burada 786 seviyesinde kırılım gelirse aşağı yönlü 39.000 seviyesi ve zaten hemen altında da arkadaşlar buradaki yükselen trendimiz mevcut. Peki buradaki fiyat hareketi Yükselen üçgene göre neresiydi? O hedefe ulaştı mı bir bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bakın arkadaşlar, yaptığı harekette fiyat hedefini ölçecek olursak milimetrik bir şekilde 44.530 dolar seviyesini bize gösteriyor. Tam olarak bu nokta ve burası da arkadaşlar bu iğne attığı noktayla birebir uyumlu. Buradaki kapanış mumunda tutunduğu ve aşağı yönlü hareketinde birebir uyumlu. Geçmişte de arkadaşlar şöyle bir yatay atıp bakalım. Şöyle baktığımız zaman da arkadaşlar bakın burası da bu seviyenin de yani 44.530 seviyesinin de daha önce arkadaşlar destek ve direnç alanı olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Ta Şubat aylarından beri arkadaşlar bu alanlar sürekli test edilmiş. Peki volüm olarak bu seviye kaldırmayalım. Volüm olarak bize ne diyor ona bir bakalım. Bakın arkadaşlar 4 saatlikte volüm profiline bakacak olursak bu alan neden geçilemediğinin de bir göstergesi de burası arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak bu alanda volüm profilindeki bu boş alanda işlem yoğunluğunun olmadığını ve daha önce Telegram'daki analiz videosunda işlem yoğunluğu olmayan alanların düşüşte de yükselişte de sert biçimde geçilebileceğinden bahsediyorduk arkadaşlar ve tam olarak bu alanın sert bir biçimde yukarı yönlü kırıldığını gördük. Peki geldik, tutundu kaldı, yataya bağladı. Neden? Arkadaşlar yataya bağladığı alan burası ve işlem yoğunluğunun en fazla olduğu alan. Kapanış mumlarına da bakacak olursanız işlem yoğunluğunun en fazla olduğu alan. Peki burada ne yapabilir? Ne olabilir? Burada kırmamız gereken seviye olarak burayı işaretlemiştik arkadaşlar. Burası kaçtı? 44.000, 41.850 dolar seviyesi. 41.850 dolar seviyesi üzerinde İşlem yoğunluğuna da bakacak olursak arkadaşlar, bu seviyenin kırılımıyla birlikte ilk etapta en düşük 42.630 ve 42.800 seviyeleri, 820 seviyeleri görülebilir. Bu alanda da arkadaşlar birkaç 4 saatlik kapanış yapacaktır. Büyük ihtimalle buradaki işlem yoğunluğu olan alan gibi burada da işlem yoğunluğu mevcut arkadaşlar. Burada da tekrar oyalanacaktır. Bu seviyenin de yukarısında kırılımla birlikte 43.228 seviyesinin kırılımıyla geçilmesiyle birlikte de arkadaşlar fiyat hedefimize ulaşacaktır. Neresiydi burası? 44.530 dolar, 527 dolar seviyesi. Burada da arkadaşlar işlem yoğunluğunun olmadığını, <clears throat> büyük bir boşluğun olduğunu görebiliriz. Bu sefer de karşımıza neresi çıkacak? Fibo altın oran hedefi çıkacak arkadaşlar. O da 45.595, 46.750 dolar seviyesi ve bu seviyenin de geçilmesi gerekecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günlüğe bakacak olursak günlükte de aynı şekilde arkadaşlar. İşlem hacmi düşük. Burada başlıyor işlem hacmi ve zaten bizim 3 gündür tutunduğumuz ve geçemediğimiz alanda burası. Fiyat hedefinin de ulaştığı yer burası arkadaşlar. Aynen bu seviyede. Burada da arkadaşlar işlem hacminin olmadığını ve kolay kolay buraya gelebileceğini söyleyebiliriz. Ancak daha önce de az önce de söylediğim gibi 42.500 seviyelerinin üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu alanın geçilmesi gerekiyor ki fiyat hedefine ulaşabilsin. <clears throat> Bir de dominans tarafına bakmak istiyorum arkadaşlar. Dominans da arkadaşlar uzun zamandır, aylardır hatta burada ikili dip yapabileceğinden dominansın ve ardından yükselişin olabileceğinden bu senaryoyu daha önce konuşuyorduk. 39.50 altındaki dominans hareketlerini bekliyorduk arkadaşlar. Tam olarak noktasal bir biçimde burayı da test etmiş, denemiş oldu arkadaşlar. Biz bu 39.50 seviyesini çizdiğimiz zaman şuralarda bir yerdeydik arkadaşlar. Geldik bir sefer test ettik, ikinci kez test ettik ve yukarı yönlü hareket etti dominans. Bunun sebebi arkadaşlar Bitcoin'in düşüşüyle beraber Bitcoin'e akan parayla BTC'nin piyasa hakimiyetinin tekrar yukarı yönlü hareket etmesi olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden dominans yükseliyor. Altları da peşinden götürdü açıkçası. Şuradaki düşüşle beraber altlarda da güzel hareketlilikler var. Özellikle de şu an Metaverse coinlerde başı çeken coinler arasında şöyle listemdekilere bakacak olursak başı çekenlerde DAR, AXE, Gala, Mana, Alice, Audio, gibi Metaverse coinleri de başı çekiyor şu an. %30'luk bir hareket yapmış durumda dar arkadaşlar. AX'e %13'lük, Gala %12'lik bir hareket yapmış durumda. Analiz videomuz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.